Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de yeni bölümden yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. İşte sizler için 28. bölüm emojilerini yayınlıyorum. Bakalım emojileri kimler çözebilecek? Eğer emojileri çözenler varsa lütfen yorum kısmında belirtsin. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.